Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Malum Ramazan ayındayız. Bugün sizlere mükemmel bir tarifim var. Daha önce MasterChef'te defalarca yaptığım ciğer tarifim var. Ciğer tarifimi herkes çok iyi bilir. Şefler de çok sevmişti. Ve daha özel bir bilgi, MasterChef evinde haftada bir gün, en azından 15 günde bir yaptığım bir tarifim. Bugün sizlere iftara layık bir şekilde güzel bir tabak çıkaracağım ve ciğer tarifiyle başlayacağım. Hadi yemeğe başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, iftara layık bir tabak çıkaracağım. O yüzden patates püresi yapacağım. Üzerine de benim her zaman yaptığım ve bana ait olan yeşil soğanlı maydanozlu ciğer yapacağım. Çünkü ciğer herkesin tercih etmediği ve yediği zaman aslında çok sevmediği bir ürün ama yeşil soğan ve maydanozla bunu biraz kırmaya çalışacağım. İftara layık, tamamen lezzet odaklı bir tabak çıkaracağım. İlk olarak patates püremle başlıyorum. Patates püremin hızlı pişmesi için ince şeklinde küp küp doğruyorum. Yaklaşık 1 santim şeklinde. Pürem için patatesleri ocağa aldım. Şimdi ciğerleri kızartmak için o esnada ayçiçek yağımı koyacağım ve ısıtmaya başlayacağım. Çünkü patates püresi bir yandan pişerken diğer yandan da yağım ısınmış olacak. Bu esnada yeşil soğanlarımla başlayacağım. Çünkü ben yeşil soğanımı hem patates püresinin içinde hem de ciğerimle beraber kullanacağım. Ocakta yağ pişerken ve patates pürem olurken bir yandan da yeşil soğanlarımı doğruyorum. Bu tarifin en lezzetli kısmı yeşil soğan ve maydanozla beraber bir harç elde etmek. Bunu tereyağıyla beraber elde edeceğim. Tereyağı ısındıktan sonra sebzelerimi koyacağım ve bunu yarısını patates püresinde, yarısını da ciğerimde kullanacağım. Tereyağından korkmayın. Bol girebilirsiniz. Tereyağı lezzet demek. Yeşil soğan köklerini önce atıyorum ki pişmeleri daha uzun sürüyor.
Patateslerim güzel bir şekilde pişti. Şimdi püreme başlayacağım. Ben pürede krema yerine süt kullanıyorum. Tereyağı ve süt. Ama tercihen krema da koyabilirsiniz. İkisi de yakışıyor. Patateslerim gayet güzel bir şekilde eziliyorlar. Ve biraz ezdikten sonra tereyağı yedirmeye başlayacağım. Patateslerim gayet güzel bir şekilde ezildi. Şimdi tereyağı gireceğim. Patates püresi inanılmaz tereyağı alan bir besin. O yüzden ne kadar koyarsanız o kadar alır. Kıvamı aslında tercihe de bırakabilirsiniz. Çok yağlı da yapabilirsiniz, az yağlı da tercih edebilirsiniz. Ama patates püresi dediğiniz yağlı olur. Burada aslında patates püreme en lezzet veren kısım bu başta hazırladığım harç. Tereyağlı, maydanozlu ve yeşil soğanlı harç. Bundan 2 kaşık içine koyuyorum ve ondan sonra çırpmaya başlayacağım tekrardan. Şu an kıvam olarak mükemmel görünüyor. Lezzetine bakacağım. Mükemmel. Gayet güzel. Hazır. Püremi fişe alacağım. Çünkü tabaklamama önem veriyorum. Biraz daha farklı bir tabak yapacağım. Tabii ki siz istediğiniz gibi tabaklayabilirsiniz. Ama böyle bir püre yaptığınız zaman güzel bir sunum istiyorsanız böyle bir fişek yardımı size çok iyi gelecektir. Püremi fişeğe bastım. Şimdi ciğerlerimi unlayacağım ve direkt kızartmaya başlayacağım. Burada yağın ısısını ayarlayamazsanız unladığınız ciğerler hamurlaşır ve bu çok kötü bir izlenim olur. O yüzden yağ tam kızardığı zaman ciğerlerimi o zaman unlamam gerekiyor.
Bu şekilde bir süzgeçle fazla unu eleyebilirsiniz. Fazla un çünkü hamurlaşmasına sebep olur ve böylelikle daha kızgın olur. Ciğerlerimi kızartmaya başlıyorum. Ciğerleri yarı kızarttıktan sonra yeşil soğanlı ve maydanozlu harcımın içine koyacağım. Aslında çift pişim yapmış olacağım. Küp küp doğranmış yerler yarı pişti. Şimdi tereyağlı sebzenin içine atıyorum. Burada amaç tamamen ciğerin yağ çekmesi ve yeşil soğanın ve maydanozun aromasını almasını sağlamam. Yeşil soğanı ciğere çok yakıştırıyorum. Maydanoz da aynı şekilde. Ve bunu yaptıktan sonra tabaklama işlemine geçeceğim. Son olarak da ciğerin baharatlarını vereceğim. Burada annemin fesleğenli toz biberi var. Bunu kendi kuruttu. Ve en önemli şey ciğerin olmazsa olmazı kimyon. Kimyon çok yakıştırıyorum. Ve karabiber. Patates püresini dediğim gibi istediğiniz bir şekilde sunabilirsiniz. Komple sunup kaşık yardımıyla, kaşığın tersiyle bir girdap oluşturabilirsiniz. Ama ben bugün böyle sunmak istiyorum. Son dokunuş olarak annemin yaptığı toz biberden kullanmak istiyorum. Tabağımı hazırladım. Şimdi en sevdiğim kısım, tadım kısmına geçiyorum. Ciğer inanılmaz seviyorum. Yağlı olacak. Ciğer dediği yağlı olacak. Mükemmel. Yıkılıyor.
Yağına bandırıyorum. Seviyorum çünkü. Çok iyi. Mükemmel. Arkadaşlar size iftarlık mükemmel bir tarif hazırladım. Ciğer, patates püresi ve ciğer. İstediğiniz gibi sunabilirsiniz. Ben biraz daha böyle restoran tarzı, şef tarzı sundum. Ama iftarlık çok güzel. Ramazan sofrasına yapabileceğiniz bir yemek. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere güzel bir tarif sundum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bay bay.